Depremin yıkamadığı sevgi evlilikle güçleniyor. Tuğçe Kalmış ve Enes Kılavuzlu, asrın felaketi olarak bilinen altı Şubat depreminden sonra yirmi yedi Temmuz'da mutluluğa evet dedi. Çiftin nikah törenini Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel gerçekleştirirken, özel günlerinde çifte Ekinözü Belediye Başkanı Harun Vicdan, AK Parti İl Başkanı Cüneyt Doğan ve çeşitli partilerden temsilciler katılarak yalnız bırakmadı.
Bizim nikah akitlerini yapmak üzere Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız.
otuz iki ameliyat geçiren ve depremde annesini, kardeşlerini ve bacağını kaybeden Tuğçe Kalmış, zorlukların üstesinden sevgi ve mücadeleyle geldi.
Özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza dek evet.
Özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Şahitlerimize teşekkür ederiz. Ben de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mutlu etsin sizi.
Tekrar hayırlı mübarek olsun. Rabbim mutluluğunuzu daim etsin inşallah. Bereketli bir yuvanız olsun. Güzel çocuklarınız olsun. Ben bu cüzdanı her ikinize vermek istiyorum, takdim etmek istiyorum. İnşallah sonsuza kadar, ölünceye kadar birlikte mesut mutlu yaşarsınız. Allah hayırlı etsin.
Çift bu özel gününde destek olan herkese teşekkürlerini sundu.